Netflix dizisi, ruhunu, mizahını ve dehşetini asla kaybetmeyen, normalden daha karanlık bir yapım. Tüyler ürpertici ve tuhaf Addams ailesi, muhtemelen ürkütücü sezonun ilk ailesi, onlarca yıldır popüler kültürde sürekli bir varlığa sahip. otuzlu yıllarda Charles Addams'ın New Yorker çizgi romanlarıyla başlayıp bin dokuz yüz altmış dört televizyon dizisi The Addams Family ile ekrana geldikten sonra, bu Kasım ayında Netflix'in doğaüstü gençlik draması Çarşamba ile küçük ekrana geri dönüyorlar. Dizi, bir bütün olarak aileye odaklanmak yerine, Jenna Ortega'nın başka bir okuldan atılıp ebeveynleri Gomez ve Morticia tarafından Nevermore Akademisi'ne gönderilen ergenlik çağındaki kızı Çarşamba Addams'a odaklanıyor. İkisinin tanıştığı ve aşık olduğu okul. Çarşamba, karanlıkta ne kadar başarılı olursa olsun, ebeveynlerinin ve özellikle de bir okulda olabileceği kadar sosyal bir kelebek olan annesinin oluşturduğu önemli gölgede yaşamasının beklendiği fikrine sinirleniyor. Gururla dışlanmışlarla dolu. Çarşamba günü Nevermore'a varmak hiç de kolay değil. Annesinin eski yatakhanesine, Çarşamba'nın siyah ve gri'nin çeşitli tonlarını sevdiği kadar parlak renkleri seven, geç çiçek açan bir kurt adam olan Enid'in yanına yerleştirilir. Her ne kadar farklı kişilikleri ilk başta sürtüşmeye yol açsa da, her reşit olma hikayesinde olduğu gibi, ikisi birlikteyken ayrı olduklarından daha güçlü olabileceklerini fark etmeye başlarlar. Ayrıca, bağlantılı olabilecek veya olmayabilecek, ancak her ikisinin de bir şekilde Nevermore'a ve çevredeki Jericho kasabasına kadar uzanan iki gizemde yerleşmeyi biraz zorlaştırıyor. Birincisi çarşamba gününe yakın birini ilgilendirebilecek ya da içermeyebilecek bir dava, diğeri ise, muhtemelen daha acil olan, kasabanın çevresinde meydana gelen korkunç cinayetler meselesi. bin dokuz yüz doksan iki animasyon dizisi ve bin dokuz yüz doksan sekiz canlı aksiyon dizisi Yeni Addams Ailesi de dahil olmak üzere önceki T V enkarnasyonlarından farklı olarak Çarşamba, haftanın sorunu formatını takip etmiyor, bunun yerine sezon boyunca doğaüstü bir gizemi tercih ediyor. Stranger Things veya The Hardy Boys. Daha önceki enkarnasyonlardan farklı olarak seri, Addams ailesini her zaman çevreleyen, ancak daha önceki enkarnasyonların hiçbir zaman tam olarak araştırılmadığı korku bitişik yönüne yaslanıyor. Bu kesinlikle tüm ailenin birlikte izleyebileceği bir dizi olsa da, T V on dört reytingini hak etmeye yetecek kadar korku ve vahşet var. Çarşamba'nın gerçekten başarılı olduğu yer oyuncu kadrosudur. Ortega, Guzman ve Zeta Jones'un yanı sıra Pugsley Addams'ı oynayan Isaac Ordonez, Charles Addams çizgi filmlerinin canlanmış hali gibi mükemmel seçimler. Tüm aile, bu sevilen karakterleri alıyor ve onları gerçekten kendilerine ait kılıyor, Tuhaf Addams'ı onlarca yıldır bu kadar tanınabilir kılan yönleri koruyarak, onlara role taze bir hayat veren bir enerji aşılıyor. İlginç Fester amca rolünde Fred Armisen, Jackie Coogan'ın bin dokuz yüz altmış dörtteki rolüne saygı duruşu niteliğindeki neşeli anlatımıyla ihtiyaç duyulan komedi rahatlamasının kaynağıdır. Yeni karakterlere gelince, dizide Nevermore'un müdürü Müdür Weems rolünde Gwendoline Christie ve çarşamba günü mahkeme tarafından görevlendirilen terapist Doktor Kinbote rolünde de Riki Lindhome yer alıyor. Onlar, çarşamba günkü Nevermore sınıf arkadaşları Bianca Javier ve Ajax'ın yanı sıra Şerif'in, normal, oğlu Tyler rolündeki Hunter Doohan'la birlikte işleri gerçekten tamamlıyorlar ve diziyi doğaüstü bir gizem dizisiyle bir lise draması arasında bir geçiş haline getiriyorlar. Çünkü bir lise dramasının tüm süsleri okul dansları, aşk sorunları, okul sonrası kulüpler ve uyum kasvetli, örümcek ağıyla kaplı bir parlaklıkla da olsa mevcut. Elbette, kadronun asıl öne çıkan özelliği en azından sıkı Addams hayranları için çarşamba günkü Nevermore öğretmenlerinden biri olan Bayan Thornhill'i canlandıran eski Çarşamba Addams'ı Christina Ricci. Her ne kadar ikisi pek çok sahneyi paylaşsa ve baştan sona Addams ailesinin daha geniş metasına göndermeler olsa da, Ricci'nin çarşamba geçmişini fazla açık hale getirme dürtüsüne direndikleri için yaratıcı ekibi alkışlıyorum. Addams ailesinin önceki enkarnasyonları her zaman bir bütün olarak aileye odaklanmıştı, ya kendi kişiler arası dramlarıyla uğraşıyordu ya da onları daha sıklıkla bir tür, biz onlara karşı, durumuna sokuyordu, onlar, geleneksel toplumdu. Bu çatışma çarşamba günü hala mevcut. Nevermore Akademisi'ndeki gençlere Jericho kasabası tarafından şüphe ve korkuyla bakılıyor. Kasaba ve okulu birbirine bağlayan gizemlere ayrılmış sekiz bölümlü dizi, iki taraftan birinin nesnel olarak, yanlış olduğu fikrinin ötesinde bazı nüanslarla bu ayrıma dalmak için zamana sahip. Addams ailesinin her enkarnasyonunu görmüş ve sevmiş biri olarak en büyük korkum, her versiyonda mevcut olan aile, sevgi ve desteğin alt akıntısının, tanınmış karakterlerin daha cesur bir şekilde ele alınması uğruna çarşamba günü kaybolacağıydı. Ne de olsa bu, onlarca yıllık karakterlerin tanınmaz hale geldiği ilk sefer olmayacaktı. Ancak Addamlar çok sağlam bir birim olmasalar da, belki de en iyi bilinen uyarlamalar olan bin dokuz yüz doksan birdeki Addams ailesi ve bin dokuz yüz doksan üçteki Addams ailesi değerlerinde yer alıyorlar, birbirlerine önem verdikleri çok açık. Nihayetinde, Addams ailesinin her zamankinden daha karanlık bir yorumu olmasına rağmen Çarşamba, hikayeleri ve karakterleri özel kılan tüm özellikleri koruyor. Hikayeyi alışılagelmiş türünün dışına, biraz daha yetişkin ve biraz daha doğaüstü bir şeye taşımayı çok iyi başarıyor. Ancak hepimizi iki kez heyecanlandıran yürekten, mizahtan ve çılgın korkudan asla vazgeçmiyor. Onlarca yıl.